Metal Gear Solid 2, bu zamana kadarki en iyi oyunlardan biridir ve bu oyunda kuşlar bile sizin düşmanınızdır çünkü onların pisliklerine basıp düşebilirsiniz. Bu oldukça beklenmedik olsa da daha beklenmedik olan bir şey var. Eğer onları öldürmeye başlarsanız kız arkadaşınız sizi arayıp şunları söyler.
I had no idea you were that kind of a monster.
Resident Evil 4'te sağlık, cephane ve zombi probleminize yardımcı olmak için fazladan eller veren Louis adında arkadaş canlısı bir karakter var. Ancak Louis'i can sıkıcı bulursanız düşmanınıza da dönüştürebilirsiniz. Ona birkaç mermi sıkmaktan çekinmeyin ama yeterince sıkarsanız, o kadar sinirlenecek ki karşılık verecek ve onun yerine ölen siz olacaksınız. Ek olarak Halo'da takım arkadaşlarınıza ihanet etmek de benzer bir şeye neden oluyor. Denizci arkadaşlarınızı vurmaya çalışırsanız, gerçekte hiçbir şey olmaz, ancak Kaptan Casey'i öldürmeye çalışırsanız oyun, o öldüğü anda size hızlı bir şekilde ciddi bir ders verir. Tüm kapılar kilitlenir ve sonsuz muhafız ordusu intikam almak için sizinle savaşmaya gelir ve ölümsüz oldukları için onları asla öldüremezsiniz. GTA 5'te Franklin, Michael ve Trevor arasında geçiş yapabilirsiniz. Peki bu karakterler birbirlerini trollerlerse ne olacağını merak ettiniz mi? Bu karakterlerden birini bulursanız onları açık dünyada takip etmeye ve onlarla uğraşmaya başlarsanız, gerçekten sinirlenirler ve sizi uzaklaşmanız için nazikçe uyarırlar. The Legend of Zelda Wind Waker'da bu domuzu bulabilirsiniz. Ancak çoğu oyuncu onun karanlık sırrını bilmiyor. Seyahatlerinizde bu küçük adama rastlayabilir ve onu ana üssünüze geri getirebilirsiniz. Domuz oldukça hızlı bir şekilde büyük bir boyuta ulaşır. Ancak onu öldürmeye çalışırsanız, sizi kesinlikle yok eder. Oyundaki yaratıklar arasında tek bir vuruşta en fazla hasarı o verir. Bu da çok kötü bir cezadır. Dark Souls zaten derecesine zor olmasıyla biliniyor ama oyun boyunca kötü biri olmak sadece işi çok daha zorlaştıracak. Eğer bir öfkeye kapılırsanız ve çeşitli NPC'leri öldürürseniz yeniden doğamazlar ve hizmetlerinizi asla kullanamazsınız. Tüm görevlerinizi boş verin ve hatta bunun için suçluluk duygusuna kapılın çünkü tüm bu NPC'ler kendilerini tam olarak savunmadı bile. Bu arada aynısını Tomb Raider'da yapmayı düşünmeyin bile. Çünkü böyle bir şey yaparsanız bir seviyede kendinizi keşişlerle dolu bir tapınakta cezalandırılırken bulacaksınız. Dishonored bir suikastçı olmakla ilgili olsa da aslında çok fazla düşman öldürdüğünüz için cezalandırılabilirsiniz. Bir görevi tamamlamanın sinsice dolaşmak veya herkesi öldürmek gibi birçok yolu vardır. Görünüşe göre oyun tüm istatistiklerinizi gizlice takip ediyor ve oyundaki insanların yarısından fazlasını öldürdüğünüzü görürse oyunun sonunda en yakın arkadaşınız tarafından ihanete uğruyorsunuz. Samuel teknede bekleyecek ve gardiyanları uyarmak için bir işaret fişeği ateşleyecek. Samuel'in bu hareketi sadece hayatta kalmak için fazladan onlarca kişiyi daha öldürmen gerektiği anlamına geliyor. Bu oyunda türbelere yaratıklar kurban ederek karşılığında ganimet vesaire elde edebilirsiniz ancak bazen kötü bir oyuncu olup bir tapınağı yok etmeye karar verirseniz, O bir ceza olarak size saldırması için bir ton savaşçı doğurur ve bu en kötüsü bile değil. Çünkü daha fazla türbeyi yok ederseniz bir zincirle topa bağlanırsınız ve eğer 4 türbe yok ederseniz sizi sürekli takip edecek ve sizi tek bir dokunuşla anında öldürecek bu hayalet ortaya çıkar. Oyunlarda gerçekten yapmamanız gereken şeyler olduğunun farkına varın ve oyunu ona göre oynayın. Çünkü Shadow Warrior'daki bu tavşanları öldürürseniz oyun bunun bedelini size soracaktır. Yeterince tavşan öldürürseniz bu tavşan yani tavşan kralı ortaya çıkacak ve size saldıracaktır. Tavşan olması sizi kandırmasın çünkü bu karakter oyundaki en güçlü saldırılardan bazılarına sahiptir ve kendi mini patron dövüşü vardır ve bunun kötü olduğunu düşünüyorsanız oyunu ikinci kez tekrarlayın ve daha da büyük bir sorun olan bu patron savaşıyla karşılaşın. Metal Gear Solid 3'ün sonuna doğru bu patron dövüşü ile karşılaşırsınız ve bu bölümde nehirden geçerken size hayaletler musallat olur. Tüm bu hayaletlerin aslında oyun boyunca öldürdüğünüz düşmanlar olduğunu düşünürsek, bu ne kadar çok insan öldürürseniz bir o kadar çok hayaletle karşılaşacağınız anlamına gelir. Doğruyu söylemek gerekirse bir oyunun yaptığınız şeyleri size bu şekilde iade etmesi oldukça etkileyici. Dynasty Warriors'ta Liu Bei adında bir lider bulacaksınız. Bu lider ordusuna karşı iyi biridir. Ancak askerlerinden herhangi birini yanlışlıkla veya kasıtlı olarak öldürürseniz sizi uyaracak ama ona kulak asmazsanız ve bunu yine yaparsanız ordunuzun ölümünü size izlettirecek ve sizi öldürecektir. Bir oyunda yapabileceğiniz en kötü şey nedir? Fallout'ta etkileşimde bulunabileceğiniz çeşitli çocuklar vardı. Ancak geliştiriciler onları yenilmez yapmadığı için onlara da diğer karakterlere olduğu gibi hasar verebiliyor ve öldürebiliyordunuz. Ve eğer bunu yaparsanız oyun sizi kötü, kötü bir insan olarak adlandırıyor. Kısacası çocuklara dokunma demenin değişik bir yolu. Ama ne yazık ki bu bazı oyuncular için tam tersi şekilde etki etmiş olabilir. Star Fox bir başka klasik oyundur ve bir bölümde hileli dinozor karakteriyle karşılaşıyorsunuz. Yüzeyde masum görünüyor ama ona baktıkça inanılmaz derecede ürkütücü olmaya başlayabiliyor. Bu yüzden bazı oyuncuların onu yok etmeye karar vermesi şaşırtıcı değil. Dino'ya olan öfkeleri bu oyuncuların kısa süre sonra Dino tarafından cezalandırılmalarıyla sonlanacak çünkü ona ihanet ettiğiniz için sizi yakmaya çalışacak. Bu yüzden Dino'ya vurmaktan kaçının tabi yeni bir düşman istemiyorsanız. The Sinking City kendi delilik ölçeri olan bir oyundur. Karakterinizin karşılaşmalarını takip eder ve masumları ve NPC'leri öldürmek gibi bazı eylemleriniz gerçekleştiğinde deliliğinizi artırır, ekranınızın tamamen bulanıklaşmasına ve titremesine neden olur ve hatta etrafta kendi başına düşmanların oluşmasını sağlar. Skyrim'da bazı karakterleri üzebilir ve ya düşman edinebilirsiniz. Çoğu oyuncu oyundaki NPC'lerle ilişkiye girebileceğinizi bilir. Ancak basit bir tüccardan kötü bir şekilde ayrılırsanız o zaman muhtemelen birkaç alışverişi kaçırırsınız. Bu karakter önemli bir karakterse O zaman bu daha büyük bir sorundur. Çünkü bu karakter size bazı kısımlarda yardımcı olabilir ancak o karakteri üzdüyseniz ilk olarak sizinle savaşır ve devamında bunları yapmak için size yardım etmez. Mass Effect 2, tüm bir hayvan topluluğunu yok etmenize izin verir. Belirli bir gezegende, arka planda barış içinde yaşamaktan başka hiçbir şey yapmayan Space Carlos isimli bu canlıları bulabilirsiniz. Ve eğer onları gemilerinizin silahlarını kullanarak öldürürseniz oyun sizi bu şekilde uyarır ve bu hareketinizden dolayı pişman olmanızı ve üzülmenizi sağlamaya çalışır. Pokemon Mystery Dungeons'ında, Kakleon mağazasında alabileceğiniz çeşitli öğeler vardır ve eğer bunu yaparsanız oyun buradan kaçmanıza izin vermez. Ve ardından kendinizi mağaza sahipleriyle kavga ederken bulursunuz. Bu sizin için pek iyi gitmeyebilir. Çünkü onlar inanılmaz derecede yüksek bir seviyededir. GTA 5'te Franklin'in köpeği vardır ve onunla ilgilenebilirsiniz. Köpeği yürüyüşe çıkararak ve diğer şeylerle oynayarak zamanla onun mutluluğunu arttırabilirsiniz. Ancak onu öldürmeye karar verirseniz, kulübesinde sıfır mutlulukla yeniden doğar. Ayrıca onunla tekrar buluşursanız size havlayacak çünkü o size kızgın. Başka bir Rockstar oyunu olan Bully'de gerçekten kötü bir çocuk olmak isterseniz diğer öğrencilere veya öğretmenlerinize kötülük yapabilirsiniz ama bunun bir bedeli var. Öğretmenlerinizle uğraşırsanız gerçek bir ceza alıyorsunuz. Bu ceza ne diye merak ediyorsanız çimleri biçmek olduğunu söyleyebilirim ve bu cezadan sonra yine öğretmenlerinizle uğraşırsanız daha biçilecek çok çim olduğu gerçeğini unutmayın. You Don't Know Jack arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir parti oyunudur. Bu oyunda kullanıcı adınızı küfür veya argo girmeye çalışırsanız oyun bunu anlar ve anlatıcı şunları söyler: birinci oyuncu, bunun gerçekten komik olduğunu mu sanıyorsun? Bana bakma, 1000 dolar alıyorum. Adınızı tekrar kötü bir şekilde değiştirirseniz oyun bu sefer 50.000 dolarınızı alır, daha doğrusu 50.001 her neyse ve üçüncü kez ne kadar para alacağını görmek için denerseniz, bu sefer paranızı almak yerine size bu keçiyi gösterir. Video buraya kadardı millet, umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza giden gitmeyen şeyleri yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bana destek olmak için videoyu beğenip paylaşabilir ve dilerseniz abone olabilirsiniz.